Gidiyorum. Dalgalı bir deniz gibi kıyılara vura vura. Aldırış etmeden kanayan yaralarıma. Hiç umudum kalmadı senin ile yarınlara. Heybeme verilen sözleri, hayalleri basa basa. Gidiyorum. Hep ben deyip biz olmayı beceremeyenlerden. Yüzüme gülüp başka gönüllere girenlerden. Sevdamı da alıp kalbinin her zerresinden, hep sonbahar olup hiç bahar gelmeyen gönüllerden. Gidiyorum, Gülleri emanet ederek dikenlerine. Neden çok sevdim diyerek kızarak kendi kendime. Artık dayanılacak halde olmayan ihanetlere, vedalaşmadan sessizce sarılarak şiirlerime. Gidiyorum, kurak çöllere, yağmur yağmayan iklimlere, yalan olmayan tek başına yaşanılacak yerlere, derdimi anlatacağım sadece esen yerlere, hıçkırarak ağlayabileceğim derinliklere. Gidiyorum, çekilse de kanım damarlarımdan, bir buse istemeden yanaklarından, kurtularak bağlandığım prangalardan, beni anlarsın darbe yiyince aşk sandıklarından. Gidiyorum, vedalaşacağım kimse kalmadı çevremde. Zaten unutacaklar menfaatleri bitince. Beni bu hale getirdiler göz göre göre. Bensiz mutlu olsun herkes sevdikleriyle. Gidiyorum, telefonumu almadan tütünüm ve çayımla. Yetiştireceğim onları sevdamı vererek toprağa. Sığınacağım almadan veren yaradana. Gidiyorum, sadece adım kalsın hatıralarda.